Merhaba arkadaşlar. Ben teknoloji hocam nokta com'dan Soner İlgün. Ee, bugün sizlerle beraber Need for Speed World isimli oyunu oynayacağız. Oyun, e, şöyle söyleyeyim size, daha çok bir inceleme tadında olacak çünkü oyunu pek beğenmedim açıkçası. Tamam, grafikler güzel. Şu anda en yüksek grafiklerde olduğumu da belirtmem lazım. Ama hani bu kadar, hani şöyle söyleyeyim. Ee, kendim bir karakter oluşturmuştum ancak sizlerin de görmesi için sıfırdan bir karakter oluşturacağım. Ee, tutorial kısmı, işte eğitim kısmı falan, yeni karakter nasıl oluşturulur onlar falan, sürücü oluştururuz. Buraya e, isim girmemiz isteniyor. Mesela Soner isim olarak Soner İlgün'ü kullanıyorum. This name is available kullanılabiliyormuş. Buradan işte sürücünün resmini seçebiliyoruz. E, oyuna uygun olsun, yarış arabası ve next diyoruz. İlk arabamızı seçmemiz, almamızı istiyorlar. Burada Mazda var, zaten daha önce almıştım. Dodge Challenger var, Mitsubishi Eclipse G T, Nissan'ın birkaç iki yüz S X, iki yüz kırk S X ve Silvia modelleri var. Pontiac G T O ve Volkswagen de var. Ee, Mazda'yı aldım. Önden çekişli araba. Pek beğenmedim açıkçası. Hani belki de o yüzden o-, bunu almayacağım. Onun yerine bir Dodge Challenger olabilir veyahut bir Pontiac olabilir. Klasik araba zaten en çok sevdiğim araba türlerindendir. Ancak Pontiac'tansa sanırım Dodge her zaman ağır basar. Keşke renk olarak da yeşilden başka bir renk olsaymış. Neyse, arabamızı satın alalım. Arabamız sehpası konur. Enter World. Ve dünyaya giriyoruz. İlk yarışımız. Evet. Ee, oyunu çok fazla oynayamadım. Az bir şey oynadım ancak e, ilk yarıştan zaten göreceksiniz Need for Speed hayranıysanız. E, oyun daha çok e, nasıl diyeyim, Carbon'un yenilenmiş versiyonu gibi diyebiliriz harita olarak. Zaten Carbon'un Carbon haritası. Need for Speed Carbon. Mekanik olarak o kadar iyi değil. Hani bir Most Wanted yapmış firmanın bunu da yapması, güzel bir şekilde yapmasını beklerdim. Ancak o zaman ücretli olur. Ücretsiz olması bunun en büyük artısı. Herhalde.
Burada bir tane Boss Race falan vardı zaten, iyi hatırlıyorum burada yapılan. Oyun fena değil. Normal, e, bir sonraki yarışta ortaya çıkacak. Gerçi bu yarıştan bu yarışın sonunda ortaya çıkacak. Nose sistemi falan değişik bir şekilde yerleştirilmiş. E, shift tuşuyla falan değil. bir, iki, üç, dört tuşlarında birkaç tane kısa yollar var. Onlar ile e, bazı işlevleri gerçekleştirebiliyoruz. E, o yüzden ne kadar etkili olur bilmiyorum. Most Wanted oynadıysanız N O S biraz ondaki Power Shot Nitro tarzı e, olmuş. Hani ondaki güzeldi ancak bunun çok basit, basite indirgenmiş hali diyebiliriz. E, karbon gibi demiştim zaten. Daha fazlasını inceleyemedim. Hani ne kadar ne, ne yalan söyleyeyim. Ancak harita olarak gerek grafikler olarak çok daha e, düzgün bir hale getirilmiş e, World'de harita. Ondan sonra zaten yakın zamanda bir Need For Speed Most Wanted videosu çekmek istiyorum. Kendi serimi e, ayrı bir yere kaydedip sıfırdan sizin için başlamayı. Kullandığımız araba zaten güzel. Ne istiyoruz? Burada normalde bunları alabiliyoruz ancak e, almaya kalktığımızda Boost'a ihtiyacımız olduğunu söylüyor. O da para karşılığı alınıyor. E, ne kadar olduğuna falan daha bakmadım. Onu da yazım, yazıda zaten belirtmiş olurum. E, yarışı kaçıncı bitirdiğinize bağlı olarak değişiyor. Hmm, her şey. E, hediyeler diyeyim daha doğrusu. Birinci alır, birinci olursak en güzeli, ikinci olursak biraz daha, yani iyi ama biraz daha düşük özellikler. Sonra daha düşük ve normal, hani en kötüleri geliyor. Kart olarak şunu seçelim. Nitro üç. Tamam, üç tane Nitro verdi power up olarak. Dünyayı şey böyle, e, gezebiliyoruz falan. Yani zaten şöyle söyleyeyim. Şuradaki kısa yolları görüyorsunuz. Nitro. Bunun ne olduğunu da anlamış değilim. Açıkçası deneyelim beraber. İsterseniz Juggernaut diye bir şey. Lastikleri patlatmak için sanırım.
Pek bir şey yapmıyor ki böyle bir fail. Evet. Araba arkadan çekişi. Hani dört çeker bir şey olsa çok daha lüks olabilirdi bu ama. Single player olarak yarışa başladığımızda tekrardan hani bunları kullanabiliyoruz. Ee, yön tuşları olarak da ben direkt atlamış olmam lazım gerçi ama bir, iki, üç, dört de bu power up'lar e, kullanılırken yön tuşları veya W A S D tuşları ile yön verebiliyoruz araca, işte gaz, e, geri vites, e, ya, ya normal fren daha doğrusu ayrıca ve sağ ve sol yönleri. Space el freni oluyor. Yani oyun eğlenceli. C tuşuyla yine klasiktir zaten. Şeyi değiştirebiliyoruz. Ah, dönemedim. Ki kamera açısını ayarlayabiliyoruz. Şöyle Nitro'yu da size şöyle göstereyim ki, ha pardon, yanlışlıkla ikiye bastım. Traffic Magnet diye bir şeymiş. Bunda ne olduğunu ilk defa ben de görüyorum. Arabanın yavaşlamasını sağlıyor sanırım. Çünkü o kadar yavaş değildi o araba, yanlış anlamadıysam. Çok ağır bir fail geldi <laughs> ister istemez. Ee, daha yüzde altmış ikisindeyiz nasıl olsa. Şöyle göstereyim. Bastığımız zaman power shot tarzı nitro basıyor ve sol taraftaki bar bitene kadar devam ediyor. Ondan sonra o power up kısmı dolunca tekrardan basabiliyoruz. O dolana kadar bir daha basamıyoruz. Şimdi soracaksınız neden o kestirmelerden gitmiyorsunuz diye. Normal yollardan gitmek istedi canım. Normal zaten karbonda falan oraları çok kullandık. Bir kere de kullanmadan gideyim diye düşündüm. Klasiktir. Şöyle güzel bir e, oyun diyebilirim. Hani ücretsiz olduğundan dolayı f-, gra-, ücretsiz olmasına göre grafikleri çok güzel. Ayrıca online zaten. Bu da ayrı bir güzellik sağlıyor. Mesela bu sefer de bunu yapalım. iki bin beş yüz cash kazandık. Hmm, buradan Searching Events diye zaten şey yapıyor. Join diyelim. Ki on birinci seviye falan abi yapmayın. Etmeyin. <laughs> Buradan ben canlı çıkamam.
O sonuncu da olmam herhalde, bilmiyorum. İyi kullanırsak herhalde, kaza yapmazsak geçeriz. Buradan sonrasını ilk defa ben de sizinle beraber oynuyorum açıkçası. Ee, bilmiyorum. Daha oyunu adam akıllı. Ee, araba normalde zaten olduğu gibi sınıflara ayrılmış arabalar, işte S sınıfı, A, B, C, D, E sınıfları ondan sonra. Yanlış tahminimce S sınıfı en lüks araçlar, en pahalı araçlar. Ee, diğer sınıflarda kategorisi olarak yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Hadi bakalım. Ya, dikkat ettiyseniz orada bir tane e, yeşil bir alan var kalkışta. Ara gaz verirken. Oradan yeşil kısımda kalkarsanız ya, en iyi şekilde kalkıyorsunuz sanırım ama ben denk getiremedim nedense onu. Ha, olmadı bu. Bunu da ilk defa kullanıyorum. Nedir ne değildir bilmiyorum. Evet, dediğim gibi sonuncu olacağım sanırım. Ah, ah, gittim arabaya ben çarptım ya, onların çarpmasını beklerken. Sanırım kötü bir yarışçıyım. <laughs> Daha oyunun mekaniğine de alışabilmiş değilim. Yani fazla oynamadım. Grafiklerine falan biraz göz attım. Biraz yarış mantıklarına ama hani online yarışlarda ilk defa giriyorum. Aslında bu bundan hemen sonra bir Most Wanted videosu çekmek istiyorum. Hani sadece oyun içi görüntü babında. Ee, ekstradan hani hiçbir şey olmadan yarış, sadece bir tane yarışa giriyorum falan. Belki iki yarışa giriyorum. Bir on, on beş dakikalık bir şey olur. Ee, onun haricinde bu oyuna dönmeye gerekirse oyun dediğim gibi güzel, ücretsiz, diğer oyunlara göre çok da iyi aslında. Ama iyi bir yarışçıysanız.
Şunu da belirtmem lazım. Benim almadığım ancak, e, daha oyunun başına gelen üç günlük bir hediyesi vardı. Daha şey olarak. E, Porsche Carrera S veriyor oyun. Hediye olarak ilk başta üç günlük. Ondan sonra ona alıp onunla yarışabiliyorsunuz. Ben daha ileri şeyler alayım diye düşündüm. Eğer oynarsam. Ki bu sıralar fazla oynayabileceğimi sanmıyorum. Çünkü malum Crash çıktı, onu oynuyorum falan. Ee, ona video çekeceğim. Onu walkthrough tarzı. Onun haricinde Most Wanted'da çekmek istiyorum diyorum zaten. Bu oyunun haricinde size şunları söyleyebilirim. Ee, Crysis üç için mesela ilk görüşlerim sadece söylersem çok başarılı olmuş. Ee, elimdeki sistem güzel olmasına rağmen, e, Ultra'da falan hani en yüksek ayarlarda oynayamadım bile. Yani yüksek çöz-, e, çözünürlükte falan oynuyorum ancak en yükseğini de alamadım. Ben niye böyle kötü yarışmaya başladım? Herhalde sonuncu oldum diye saldım artık. Ondandır. Ah, olmadı bu. Oyunu sık sık oynayınca işte ne bileyim ayrıyeten şeyler yapınca işte arabaların mekaniğine alışınca falan çok daha güzel bir oynanışı olabilir. Daha ileri seviyelerde daha güzel arabalar geldiği için çok daha güzel şeyler yapılabilir. Çok daha güzel yarışlar yapılabilir. Çok daha güzel yarışılabilir. Ancak hiç san yani benim o zamana kadar dayanabileceğimi sanmıyorum. Baksanıza milletten kaç saniye sonra bitirdim. on saniye fark var adamla aramızda. En basiti. Ki birincisi, birinciyle de yirmi saniye. O da hani gerçekten çok büyük bir süre. Ne alalım? Bu sefer de bunu alalım. Child. Hani güzel şeyler olabilir. Güzel şeyler yapılabilir.
Yani sürücünün profiline bakmak için buna tıklıyoruz. Buradan yenilikleri görebiliyoruz zaten. Onun haricinde haritamız burada. Nerede ne var? Hani yeni, e, eventlar. Burada online kişiler var sanırım. Az önceki yarıştakiler mi yoksa emin değilim. Ki burada bulunduğumuz yerden oraya kadar nasıl o kadar hızlı gitsinler bilmiyorum. Ee, safe house'umuz, yani garajımız. seksen bir binimiz var daha. Hani çok fazla bir şey yok. Hani para verip güzel şeyler yapılabilir diye tahmin ediyorum. Dil olarak İngilizceden falan başlıyor. Hani oyunun açılış yüzü Türkçe. Türkçe dil desteği var diye bakmıştık başta, ancak oyun içerisinde yok. O kötü olmuş. Ee, bunlar da body kitlerini alamıyorum. Ne kadar kötü. Foodlar falan, e, pahalı biraz. Yani herhalde fazla pek ya fazla bir şey olacağını sanmıyorum. Bunların bir ver-, vergisinin bunların yerine nereden çıkılıyor? Ee, aftermarketler var işte, skill workshoplar, paint shoplar falan. Hani arabanızı boyayabilirsiniz, istediğiniz yerini buradan seçip falan. Onun haricinde, e, yeni ara-, araba satışına gelip yeni araba alabiliyorsunuz. Elinizdeki arabayı satabiliyorsunuz falan. Hani buradan S klasına baktığımızda Audi'nin R sekizi var mesela, R sekiz modeli. Çok güzel tasarlanmış, güzel. Yani zaten gerçekçi gördüğünüz gibi bir oyun, yani ücretsiz bir oyun için yapılabileceklerden en iyisi sanırım. Koenigsegg sanırım, tam, e, şey yapamadım, telaffuz edemedim. Lamborghini Aventador, hani neon ışıklar falan ayrı bir hava katmış, siyah ve kırmızı tonları gerçekten güzel durmuş. Sürmek bir zevk verecek bir şey. Onun haricinde baktığımızda McLaren F bir var. Porsche dokuz yüz on birler falan, Carrera G T var mesela falan. Bunun haricinde A klası yine bayağı güzel. Markaları buradan sınırlayabiliyorsunuz. Mesela sadece Porsche'un dokuz yüz on bir Carrera S. Bunu mesela üç günlüğüne, e, hediye olarak bana gelecek. Eğer kabul edersem, ancak şu an için düşünmüyorum.
Neyse arkadaşlar, e, fazla da gevezelik yaptım, farkındayım. Buradan bu arada açıp kapatabiliyorsunuz. Ben neden en başından beri yapmamışım bilmiyorum. Arabayı bir tamir edip sizlere veda ediyorum. Hayırlı akşamlar dilerim. Ya da benim için hayırlı akşamlar. Şu an saat yirmi iki yirmi iki tam da saatinde. Esenlikle kalın efendim.